For Game Derps'e merhaba arkadaşlar. Ben Ahmet. Bugün sizlerle Minecraft'ta Texture Pack tanıtıyoruz arkadaşlar. Texture Pack'imiz Gereksiz Oda V8, yeni çıkan bir Texture Pack. Güzel bir Texture Pack cidden. İndirmenizi tavsiye ederim. Şimdi şu elmas kılıç, demir kılıç, taş kılıç, tahta kılıç, altın kılıç. Cidden ben kılıçların tekstürlerini beğendim. Neyse, çakmağa geçelim. Şöyle çakmak. Böyle ateşleri kırmızı. Güzel. Olta böyle. Yay. Şöyle. Bunları da atalım. Sonra arkadaşlar, Ender Pearl'de şöyle işte. Bunda olmuyordu Game Mode'da. Neyse, Ender Pearl böyle. İksir böyle. Güzel kalpli şey partikülleri var. Yemekler falan filan böyle. Gapple falan. Böyle bunlar. Şimdi gelelim kritik partiküllerine. Kritik partikülleri de şöyle mavi mi kırmızı mı öyle bir şey. Burayı da dağıttık ama bir şey olmaz. Şimdi zırhlara geçelim arkadaşlar. Deri set, altın set, zincir set. Biraz iron sete benzemiş ama bir şey olmaz. Bu şey enchantlı elmas set, elmas set, demir set. Zırhlar böyle. Şeye geçelim. Gece böyle. Day yani normal gün böyle. Arkadan Skype sesi gelebilir. Kusura bakmayın. Yağmurlu da böyle. Neyse arkadaşlar, bir Texture Pack tanıtım videosunun daha sonuna geldik. Texture Pack'in linki açıklama kısmında bulunuyor. Cidden güzel bir Texture Pack. İndirmenizi tavsiye ederim. Neyse, daha çok böyle video için yorum ve like atmayı unutmayın. Hoşçakalın ve bay bay.